Bakınız dünyada kalkınmaya karar vermiş millet ve devletler şunu yapmıştır. Emisyonunu genişlettiler, emeği devreye koydular. Emek devreye girdikten sonra proje mukabili üretim arttı. Artan üretime mukabil emisyon tekrar genişledi. Tekrar proje istendi, proje hayata geçirildi. Böylece işler dengelendi, kalkınmalar böyle oldu. Amerika'da bu böyle oldu, İngiltere'de böyle oldu, Almanya'da böyle oldu, Fransa'da böyle oldu. Son kalkınan ülke Japonya'da maalesef kardeşlerim hepsi böyle oldu. Şimdi bize gelince ne diyorlar? Sakın ha emisyonu genişletmeyin ve Merkez Bankası'nı devreden çıkartın. Eğer Merkez Bankası'nı devreden çıkarmazsanız serbest piyasanız rizikoya girer, alt üst olursunuz ve siz dövizi serbest piyasanın şartlarına bırakın dediler. Türkiye ile beraber çocuk gibi o günden bugüne 3 seneden beri vallahi de oynuyorlar, billahi de oynuyorlar. Sevgili kardeşlerim, o halde biz ne yapacağız? Sevgili kardeşlerim, biz dünyanın yaptığını yapacağız.